Sevgili Koç, bugün konuşmak isteyip konuşamadığın biriyle uygun bir ortam yaratmaya çalışabilir, onun müsait anlarını kollayabilirsin. Bu kısa ve etkileyici konuşma sonrasında kendini bazı şeyler için sorgulayabilirsin. Maddi sorunların gündeminde yer aldığı ve aklını karıştırdığı bir zaman dilimindesin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün şehirden uzak kalmayı denediğin ve bulunduğun ortamdan uzaklaşmayı istediğin bir gün olabilir. Kendini insanlardan uzaklaştırdığın ve sessiz kalmak istediğin bir gündesin. Bu sessizliğin ve sakinliğin mental anlamda sana bir ilaç gibi geleceğini söyleyebilirim. Senin için uzun zamandır hayalini kurduğun bir gün olacak. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün dışarıdan gördüğün insanları yakından tanıma fırsatı bulduğun ve hayal kırıklığı yaşadığın bir gün olabilir. Bu yakınlaşma sonucunda kafandaki soru işaretlerini attığın ve yeni kararlar aldığın bir gün olacak. Fikirlerine güvendiğin bir yakınından bu konuda destek alman ve ona danışman da mümkün. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün enerjinin çok yüksek olduğu ve çevren tarafından desteklendiğin bir gün olabilir. Bitmek bilmeyen enerjini çevrene yansıttığın ve onları eğlendirdiğin anlara şahitlik edeceksin. Yeni başlangıçlar için çok şanslı olduğun bir gündesin. Bu başlangıçları yaparken sabırlı ve mantıklı olmanı öneririm. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün beklenmedik sürprizlere gözünü açabilir, güzel haberler alabilirsin. Kısa vadede yaptığın ve gerçekleşmesini beklediğin planların sebebiyle sıkıntılar yaşıyor olabilir, bir an önce gerçekleşmesini bekliyor olabilirsin. Heyecanın ve merakın tüm gününü ele geçirdiği anlara şahit olacaksın. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün duygusal olarak kendini hassas ve kırılgan hissettiğin bir gün olabilir. Çevrende olup biten olaylar sebebiyle kendini suçlu hissettiğin ve bunu düzeltmek için sağlam adımlar attığın bir gün olabilir. Kendine zaman ayırman gereken bu dönemde kendini yakınlarının sorunlarıyla boğulmuş gibi hissedebilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün iş ve eğitim alanında kendinizi şanslı hissettiğiniz bir gün olabilir. Yakın bir arkadaşınız vesilesiyle yeni deneyimler yaşamanız mümkün. Kariyer anlamında merdivenleri beşer beşer çıktığınız ve tüm dikkatleri üzerinize çektiğiniz bir gün. Şans ve mutluluk bu süreçte sizinle birlikte olacaktır. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin?
Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün özgüveninin ve auranın yüksek olduğu bir gündesin. Takım çalışmalarının gündeminde yer aldığı bu günde kendini ön plana atarak belirli konuşmalar yapabilir, liderlik konusunda kendini geliştirebilirsin. Tüm detaylara hızlıca hakim olup adından söz ettirmeyi başarabilirsin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün belirli hedefler için çalıştığın ve bunun için çevrenden destek beklediğin bir gün olabilir. Yeni ve ani kararlar almakta zorlanan biriysen bu süreçte en yakınlarına sorular sorarak kendi rotanı çizmeye çalışabilirsin. Çabalarının boşa gitmeyeceğini ve hayallerinden çok daha güzel bir zaman dilimine gireceğini söyleyebilirim. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün küçüklüğünden beri hayalini kurduğun bir şeye sahip olmak için yeni adımlar atabilir, bunun için harcamalar yapabilirsin. Bu süreçte ailenden hiç görmediğin kadar destek göreceksin. Duygusal konuşmaların hakim olduğu bu günlerde kendini hiç olmadığın kadar iyi hissedeceksin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün okul ve arkadaşlıklar konusunda ikilemde kaldığın bir gün olabilir. Belirli bir düzene sahip olmak için çabaladığın bir zaman dilimindesin. Gündüzlerin geceye döndüğü ve kendini bir arayışta hissettiğin dönemlere geçiş yapıyorsun. Bu süreçte yakın arkadaşlarından destek görmeyi bekleyeceksin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün işsizlikle ilgili belirli problemler yaşadığın ve kendini bu süreçte yalnız hissettiğin bir gün olabilir. Evde bunaldığın ve kendini dışarı atmak istediğin bir güne başlangıç yapacaksın. Sürekli hareket halinde olduğun ve enerjinin tavanda olduğu enerjik bir geçireceksin. Günlük yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.